Evet.
Değerli izleyiciler, bugün hem ülkemizde hem de dünya genelinde büyük can ve mal kayıplarına sebebiyet vermiş olan yangınlar ve bu yangınlarda alınması gereken önlemler ve sistemler hakkında uzman Ahmet Klavuz ile birlikteyiz. Ahmet Bey, Zafer'e Giden Yol Yenimahalle YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Biliyorsunuz ki Türkiye'de en eski isimlerden biri olarak bugün sizden e, sektörün ihtiyaçları, ülkemizin bu konudaki çalışmaları, yangın çeşitleri, yangın öncesinde kurulacak sistemler ve yangın esnasında yapılacak eylemler hakkında bilgi almak istiyoruz.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, tanışmamız adına e, Ahmet Klavuz kimdir efendim?
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Ahmet Klavuz e, bin dokuz yüz altmış Kastamonu doğumlu. E, köyünde ilkokulunu okumuş. Sonra e, öğretmen okulu okumuş yine memleketinde. Daha sonra Ankara'ya göç etmiş aile olarak yetmiş sekiz yılında. E, aile ve Ankara'nın şartlarından ticarete başlamış. Ticarette bir yangın söndürme işi yapan e, Ankara'nın merkezi olan Ulus semtinde e, yangın işiyle uğraşan birisiyle vesile oldu, tanıştık. Vesile de kısaca anlatayım isterseniz.
Evet, iyi olur.
Yani e, oturduğumuz ev bahçeli bir evdi. Orada bir tüp, L P G tüpü, o zaman doğalgaz yok tabii. E, tutuşmuş, etrafı yanıyor.
Evet.
Onu korkudan cama vurup attık. E, oysa üzerine hafif bir şey kapatsak, bir havlu mesela, sönebilecek bir şeyi bilmediğimiz için on beş dakika yandıktan sonra patladı.
Evet. Hı hı.
İtfaiyeyi çağırdık. İtfaiye tabii o sıralarda geldi. Tüp patladı.
Evet.
Bütün komşuların camlarını kırdı.
Oo, geçmiş olsun efendim.
Ha, itfaiyecilerle tanışmış olduk. Tabii bir siper aldık. Kendimizi koruyoruz, korkuyoruz tüpten. Ee, tabii yangıncılık yaptıkça bunun bu kadar korkacak bir şey olmadığını, vanasını sıksan veya üzerine bir şey kapatsan rahatlıkla e, söndürülebilir.
Hı hı.
E, veya e, yanan böyle bir e, L P G tüpü veya bir başka şey hemen patlamaz. Uzun süre kızıştıktan sonra patlar.
Evet.
Tedbir almaya vakit vardır. Bu yangın konusunda bilinç olmalı.
Evet.
E, itfaiyeciler gelince e, itfaiyeciyle tanıştık. O da e, Ulus'ta yangın işi yapıyormuş. Gelin çalışın çocuklar dedi. İki kardeşlik. E, onun yanında başladık. Sene yetmiş sekiz. <laughs> Evet.
Oo, kırk yılı aşkın bir süreden bahsediyoruz efendim burada.
Evet. Yani kırk beşinci yıl.
Oo, maşallah.
Böylelikle bir yangın işine de başlamış olduk.
Peki e, mimar, daha önce mimarlık okumuşsunuz bildiğim kadarıyla.
Yok. O sırada e, akşam bölümü Mimarlık Fakültesine girdim.
Evet, motivasyonunuz neydi sizi yangın ve güvenlik ekipmanlarını üretmek için?
E, hem bu yangın hem, yani yangın işini e, Gelir için mimarlık pahalı bir eğitim, e, çalışmak icap ediyordu.
Hı hı.
Karşımıza da böyle bir iş, böyle bir vesileyle çıktığı için ona çalıştık. E, o dönemde Devlet Mimarlık Mühendislik Akademileri vardı, D M M A'lar.
Evet.
Türkiye'nin değişik bölgelerinde. Bizim de Maltepe'de daha sonra Gazi Üniversitesi olan D M M A'ya akşam bölümü girdim.
Hı hı.
Akşam dörtte başlayıp dokuza kadar bir eğitim vardı. E, o vesileyle daha sonra gündüzlü olduk ama ticarette de belli bir aşama kaydettik. Kardeşim olduğu için hem eğitimi tamamladım hem ticaretimizi de bırakmadık. E, neden bırakmadık? Bu yangın işinde çok ciddi bir boşluk vardı. Yani e, yangın ciddi bir şey olduğu halde e, şeyler, kurumlar, insanlar e, bu konuda ihtiyaçlarını karşılayamıyordu.
Peki.
Yapan firma çok azdı.
Evet.
E, para kazanmak da kolaydı. E, şunu da antiparantez söylemekte fayda var. seksenli yıllarda ticaret Türkiye'de gelişmeye başladı. Özal politikaları, dışa açılma e, olayları falan olduğu için Türkiye'de hızlı bir gelişme oldu.
Evet.
Para kazanmaya başlayınca e, dedik mimarlık dursun. <laughs> Biz e, yangıncılığa devam edelim. O gün bugündür devam.
Peki efendim, şimdi konunun detaylarına ineceğiz fakat e, yangın denildiğimizde denildiğinde yani geçtiğimiz yıllarda yaşanan orman yangınları hep aklımıza geliyor.
Evet.
E, bu yangınlarda yapılan etkenler, yani faaliyetler yangını önlemek için, en azından durması için sizce doğru etkenler miydi faaliyetler?
Yani orman yangınları farklı bir konu tabii. Yani orman yangınları bakın yani Amerika'da, Kanada'da, Rusya'da e, Türkiye kadar alanlar yandığı halde söndürülemiyor.
Evet.
Yani her olayda olduğu gibi sağlıkta da ilk müdahale can kurtarır diyoruz ya.
Evet.
Yangında da kesinlikle önlemeye çalışmak tamam. Fakat ilk müdahaleyi acil yapmak, ilk müdahaleyi çabuklaştırmak çok önemli. Yani bunun için de e, önleyici, e, yangın önleyici ürünleri e, daha ziyade e, yangın bilincini oluşturmak insanlarda.
Evet.
Yani yangın hassasiyeti oluşturacak. Bak bu, her yangın bir kıvılcımla başlar. Bir kibrit çakarsın, bir çakmak koyarsın, bir cam şişesi kalır, orada bir yaprağı tutuşturur.
Evet.
Yangın hızla büyür. Yani yangın eğitimleri yaparken e, yangın filmleri var, gösteriyoruz. Üç dakika sonra yani ateş bacayı sarıyor binayı.
Hı hı.
İtfaiye gelince yandaki binaları kurtarıyor.
Evet, birkaç video izlemiştim.
O binayı gözden çıkartıyor. Bunun için yangında ilk müdahale, erken algılama önemli.
Evet.
Hatta bu bunun için de e, söndürücü ürünlerin, tüpler, su, yangın hortumları e, ve daha da önemlisi yangın alarm sistemleri var. Yani yangını ala, algılayan duman, alev, ısı dedektörler var.
Evet.
Onlar sirenlere bağlı. Çok kısa sürede algılayıp sirenler çalıp ve yangının hangi noktada olduğunu e, ilgili yerlerde, kontrol panellerinde, akıllı panellerde görünebiliyor. Yani tedbirleri öncelikle almak lazım.
Evet.
Hepsinden önce de bunları kullanacak, bunları takip edecek bilinci oluşturmak lazım.
Ya ilk önce üret, yani ülkemizde